Selamlar, ben Deniz. Alfa Games ekranlarına ve N B A iki K yirmi bir My Career'imizin ilk bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Biraz geç başlıyorum. Sebebini birazdan açıklayacağım. Bu sene Small Forward oynayacağım. Sebebini birazdan açıklayacağım. Neden böyle bir karakter açtım? Sebebini birazdan açıklayacağım efendim. Yani kısacası bu videoda bayağı bir şey açıklayacağım. Oluşturduğumuz karakterin kimlere benzediğini görebiliyorsunuz. Facilitating Finisher olarak My Career'imize Small Forward pozisyonunda başlıyoruz. Çok da alışık olmadığımız bir, e, giriş sahnesi. Ya şunu itiraf edeyim, ben, e, N B A iki K serilerinin My Career'inin hikayelerini çok sevmiyorum. Hikayeler güzel, hikayelerle bir sıkıntım yok aslında ama hikayeler bittikten sonra, biz N B A'ye gittikten sonra her şey bir anda duruyor. E, yani My Career'de hikaye kısmında tanıştığımız birisiyle N B A'de karşılaştığımızda sanki hiç tanımıyormuşuz gibi muhabbetler dönüyor. Bu beni birazcık ilerleyen zamanlarda, e, açıkçası hikayeden iyice koparıyor. Yani My Career'de, e, N B A'ye gittiğimizde normal bir oyuncu haline gelmiş oluyoruz. Bu da benim canımı sıkıyor. Ben ilk önce bunu özel yat sanmıştım ama bayağı bildiğiniz halk feribotuymuş. Karakterimizi burada ilk defa göreceğiz. Bu arada altyazı hazırlayamıyorum çünkü, e, sadece iki K çekmiyorum arkadaşlar. Altyazı hazırlamak, e, onları hazırlamak, yani çevirmek çok zor değil de onları entegre etmek çok zor.
The team of the century.
E, o yüzden altyazı olmayacak.
It's got to be bittersweet.
Ben hızlı hızlı açıklayacağım.
No one gave you a chance, and you almost pulled off the upset of all time.
Sonra sizlere ara, ara sahnelerle bırakacağım. Ama merak etmeyin, hikayeden geri kalmayacağız.
What are your emotions right now, Duke?
You know, I missed the shot.
Şu anda izlediğimiz kişi bizim babamızmış ve bin dokuz yüz doksan yedide, e, kolejdeyken, e, kaçırdığı bir şuttan sonra üzüntülerini dile getiriyor.
Missing my family. And I, uh, I let them down. And that's all there is to it. Uh, thank you.
Takımı yarı yolda bıraktığından bahsediyor. Çok iddialı bir takıma, e, kaybetmişler ve bizim babamız da son saniye şutunu kaçıran isimmiş.
Saw your Dyckman tonight. Those were grown men. Good players. Seasoned. A couple of them played D one. Held your own. That's the real game, right? Outside the gym.
You follow me out here?
Bizi takip eden bir basketbol koçu.
Let's just say that I'm in the city a lot and we just happen to be there at the same time.
Biz şu anda basketbol oyuncusu değil, profesyonel olmaya çalışan bir Amerikan futbolcusuyuz ve yanlış anlamadıysam eski basketbol koçumuz yanımıza gelmiş, bizleri ikna etmeye çalışıyor.
You can play. Your footwork and floor spacing needs a bit of cleanup.
Oğlum gel basketbol oyna, boş ver Amerikan futbolunu, bak basketbolda daha çok
Yeah, I told you I'm a football player.
But you're a senior now.
para var falan diyor. Tabii böyle demiyor da.
And I told you I am a football player.
How many D one football offers you got so far?
Yani kısacası basketbola dönmemizi istiyor.
Tough, committed, plays the game the right way. You're a great player. But great isn't special.
Sen harika bir oyuncusun ama harika olmak özel olmak demek değildir diye çok da güzel bir söz söyledi bu arada.
Oh, come on, coach. That's a pitch.
Trash.
Benim gibi bir oyuncuya mı kaldın koç gibi bir muhabbet çeviriyor bizim karakterimiz.
Get a new Not a pitch. Still hope. Stoudemire, Duncan didn't play organized ball until they were fourteen. Steve Francis was sixteen.
Duncan on dört yaşına kadar doğru dürüst basketbol oynamadı.
Giannis was playing soccer until someone wised up probably gave him the same speech.
Steve Francis on altı yaşında başladı.
Now he's an M V P.
Giannis de büyük ihtimal futbol oynuyordu. Bizi sonra basketbol gösterene kadar şimdi ligin M V P'si dedi.
Okay, so what, coach? I mean, I'm not just some charity case you wanna help out. What's in it for you?
Bayağı ikna etmeye çalışıyor bizi. Ama karakterimizin bir endişesi var. Babasının gölgesinde kalmak istemiyor anladığım kadarıyla. Babası yüzünden basketbolla arası biraz bozulmuş.
Win. I have a lot of good kids.
O ruhu tekrardan yakalaması gerekiyor karakterimizin.
I mean, special, special.
Bunun için de koç bizi ikna ediyor.
The natural ability kids, yes.
Karakterimiz de tamam ulan diyor. Geleceğim. Basketbol oynayacağım diyor bildiğiniz. Bu arada yine koçluğumuzu ünlü bir aktör üstleniyor.
If I play basketball, it starts all over.
Yanlış telaffuz etmiyorsam Djimon Hounsou isimli kişi aslında bu koç.
It's question. It becomes about him again.
Ee, ben onun, ben kendisini Gladiator filmle tanıştım ama Galaksinin Koruyucuları, Captain Marvel, Kanlı Elmas, e, Never Back Down gibi filmlerde de oynamıştı.
It's never been just me, it's always been us. Stop running and taking on. When we first met, you told me how you love being be that wanted to be part of a bigger world.
Ee, iki defa da Oscar'a aday olmuş. Şöyle bilgilerine bir baktım. elli altı yaşında, onu da son olarak ekleyeyim.
This is how you get it.
üç yıl öncesine gidiyoruz. Bakalım karakterimiz Andy Roy geçmişte ne yaşamış da basketbola küsmüş. Bunu görebilecek miyiz?
Ooh. Maybe football is your game. I mean, you play like you're trying to run your head through a brick wall. <laughs> Nah, this game ain't for you.
Babamız olsa gerek. Belki de senin oyunun futboldur. Yani basketboldan anlamıyorsun. Anladığım kadarıyla birebir atmışız ve babamız bayağı bizi tekme tokat dövmüş.
It's all about nuance. Subtlety, son. Walt Frazier, Bill Russell, M J.
Yalnız bizim karakterimiz de small forward olduğu için gerçekten Amerikan futbolunda e, baya
Yeah, what about LeBron? He was a football player.
You ever seen that man pass?
baya bir defans oyuncusu gibi.
That's the beautiful <laughs> game right there.
Çok anlamam Amerikan futbolundan ama bir hücum bir de savunma takımı olduğunu biliyorum.
Dude, great to see you on the court again, baby. Yo, we saw you win state.
E, savunmada iş yapardı bizim karakterimiz diye tahmin ediyorum açıkçası.
Rick City for real. Thank you. Appreciate y'all. See that, son? Right there? That's what I'm about. What are you about?
Oyun beni serbest bırakır bırakmaz alabildiğim bütün bedava animasyonları aldım. Şimdilik animasyonların bu şekilde karakterimin overall'ını henüz yükseltmeyi düşünmüyorum. altmış overall'da başlayacağız. Bir süre böyle devam edeceğiz. Vapur ya da feribottaki artık ne derseniz o konuşmadan sonra kendimizi Newark East Eagles diye bir lise takımında buluyoruz yanlış anlamadıysam.
Rock on. This is a rebuild. We are only as strong as our belief in each other. Yeah. Yeah.
Ufak bir araştırdım açıkçası şehri, merak ettim. New Jersey'nin bir ilçesi olarak görünüyor.
Yeah.
Ne kadar doğru bilmiyorum. Belki başka isimde, e, farklı şehirler de vardır veyahut da oyun için uydurulmuş tesadüftür ama ben böyle bir bilgiye ulaştım. Onu tekrar söyleyeyim.
Three.
Soyunma odasında atmosfer güzel, karakterimiz hazır görünüyor. Biz de resmi olarak, e, My Career'imizin ilk maçına çıkmaya hazırlanıyoruz.
No pressure. All you gotta do is be better than me in my first game. All right, so what happened? Just aim for more points than turnovers, all right? And you'll do fine. This is your moment. Enjoy it.
Thanks, Coach.
Eagles Hornets'e karşı.
Hello, everyone, and welcome to this broadcast of Garden State I A A Basketball.
Maçı bir kenara bakalım. Ben sizlere bu seneki MyCareer planlarımdan bahsedeceğim.
I'm Joe Lamy, joined by Drake Hugo and Danny Hotter.
Öncelikle diğer senelerde olduğu gibi yine özel introlar, özel klipler, özel videolar elimden geldiğince özenli bir şekilde hazırlamaya çalışacağım.
We can't wait to get another season rolling, and we look to get a great matchup to kick things off. Well, a classic matchup with the Newark East Eagles playing host to the Burton Hornets.
Ee, karakterimiz bu sene small forward. Ben genelde e, shooter guard oynardım.
Both teams looking to improve on their final position from last year.
Vince Carter, Michael Jordan hayranlığım olduğu için smaç basan bir shooter guard oynardım genelde.
A win tonight would be a great step towards that goal.
Veyahut da işte hani posta oynayabileceğim bir shooter guard oynardım.
Bobby Erickson leads the way for the Hornets. They go against an Eagles team with quite a few new faces.
Her neyse diğer kariyerlerden biliyorsunuz.
Still, though, North is led by senior K J
Bu sene farklı bir yol izledim. Aslında geçen sene izleyecektim bu yolu. Ee, kamera ayarı bu arada değişmiyormuş.
Day, and the crowd will be a factor.
Böyle oynayacağız. Yapacak bir şey yok. Ee, geçen sene ben MyPark'la birlikte artık small forward oynamaya başladım. Çünkü kendi arkadaşlarımız arasında small forward oynayan olmuyordu. Ben de tamam dedim, niye olmasın. Shooter guard'lar aralarında ciddi bir fark olmadığını düşündüğüm için small forward'e geçtim. Çok da keyif aldım ve bunu MyCareer'e de taşımaya karar verdim. Karakterimiz Facilitating Finisher, savunmacı bir karakter. Benim MyPark karakterimin aksine daha savunmacı bir karakter. İçeriden iyi bitiren bir karakter ve boş şutları sokabilecek bir karakter. Maalesef oyunda her şeyi dört dörtlük yapmanıza izin vermiyor oyun. Ben de dedim ki madem small forward oynuyorum, LeBron James gibi, Kawhi Leonard gibi, Kevin Durant gibi isimlerle eşleşeceğim. Bunları savunmak da istiyorum dedim. Savunmayı boşlamadım. Onlarla hem e, savunmada hem hücumda kafa kafaya baş etmek çok keyifli olabilir diye düşündüm. Maçın seyrini, şampiyonluğu belirleyebilir bu eşleşmeler diye düşündüm ve o yüzden small forward oynamaya karar verdim. Aslında biraz da riskli yani, e, uzun oyuncuları bilmiyorum izlemeyi seviyor musunuz? Gerçi small forward uzun bir oyuncu değil ama zaman zaman böyle hani her zaman top bizim elimizde olmayacak. Gerçi olması için elimden geleni yapacağım. Bir nevi biraz böyle e, LeBron'luk da yapmaya çalışacağım. Ama karakterimiz doksan altı overall gibi asıl e, potansiyeline ulaşıyor. doksan altı overall'dan itibaren poster smaçlar vurmaya başlıyor. Top hakimiyeti daha da artmaya başlıyor. Yani triple double'a yakın ortalamalar tutturmaya çalışacağım. Yanına da böyle bir üç dört top çalma, bir iki blok ekleyebilirsek acayip istatistiklere ulaşabiliriz ve ben ulaşabileceğimizi düşünüyorum açıkçası. Bununla ilgili sizlerin de yorumlarını, görüşlerini bekliyorum. Sizler karakteri nasıl buldunuz? Geliştiği zaman sizce e, iyi olacak mı? Seyir zevki açısından. E, yine smaç vuracağız, boşluk atacağız, top çalacağız, asist yapacağız, crossover'lar. Ya birçok şeyi yapabileceğiz aslında. Ve bunu LeBron'lara, işte Kevin Durant'lere, Kawhi Leonard'lara karşı yapıyoruz. Özellikle Kawhi Leonard eşleşmesini ben dört gözle bekliyor olacağım. İçinde olduğumuz iki bin yirmi yılı gerçekten berbat geçiyor. Yani, e, depremlerden tutun, salgınlar biliyorsunuz. Kobe Bryant'ı kaybettik. En son Black Panther'ı kaybettik. E, yani iki K yirmi de benim için aslında çok iyi geçmemiş. Özellikle MyCareer ilk videolarda, e, saçma sapan müzikler yüzünden çok telif yedim. E, kariyer çekmek içimden gelmedi. Oyun bir garip geldi. E, ben de vazgeçmiştim ama bu sene bizim senemiz olacak. Bu sene çok güzel bir kariyer sizlere sunmaya çalışacağım. Umarım sizler de beğenirsiniz. Yorumlarınızı, görüşlerinizi bekliyorum karakterle ilgili. Tekrardan söyleyeyim bunu. İlginiz, alakanız çok önemli olacak. İlk maçımızın istatistikleri dediğim gibi burası pro zorlukta ve zorluğu değiştiremiyorsunuz. altmış overall şu an karakterimiz. Bir sürede altmış overall kalsın çünkü şu anlık, e, maçlar değil hikaye daha çok ön planda.
And the final Hornet sounds chalk one up for the Eagles.
altmış bir kırk dört Hornets takımını yendik.
They get the win here at home and a fantastic start to the season.
İşte aldığımız, e, gelişimler, yükseltmeler bu şekilde görünüyor.
And the level of skill from the last few years is visibly better for the Eagles.
A artı ile tamamladık. yirmi altı sayı, beş rebound, altı asist, beş blok, bir top çalma ile, e, ilk My Career maçımızı resmi olmasa da yani N B A'de olmasa da tamamlamış olduk.
Junior seems to fit right in with the rest of the team. Newark East fans have to be excited about how they look. And the Hornets didn't lose this game, the Eagles won it. To get a win over a talented Burton team says a lot for the future of Newark East this season.
Bizimle ilgilenen takımlar bu arada kolej takımları olması gerekiyor.
And that'll do it for our broadcast of Garden State I A A Hoops. For Drake Hugo and Danny Hogger, I'm Joe Lamy.
Ufak ufak ilgi çekmeye başladık gibi.
Yo, that dude's got some serious skills, huh?
Oh, you like that? You like that? <laughs>
<laughs>
Kid, that was something special watching you out there tonight.
Yo, wait, wait up. Wait. Man, how you doing, kid? Name is Archie.
Maç bitiminin sonunda babamızın eski takım arkadaşı Archie Baldwin
Archie Baldwin. Dad and I were teammates.
Yeah.
isimli, e, kişi yanımıza geliyor.
I think I remember that. Can't remember though.
Buradaki muhabbetin özeti de şu, iyi oynadığımızdan bahsediyor.
Sure, uh, us were teammates used to ball.
He sure loved you.
E, eğer böyle oynamaya devam edersek, bu şekilde sürdürürsek, e, kolejlerden burs bile alabileceğimi söylüyor.
Talked about you all the time. There was a story about a purple jumper. You had to wear this thing every day or you would cry.
Bu da, e, karakterimize daha da bir hırs veriyordur diye tahmin ediyorum.
But nice to meet you, uh, Archie. Archie? Nice to meet
Yeah, it, look, I, I'll get right to the point.
Ve bu diyaloglardan sonra ilk bölümün sonuna geliyoruz arkadaşlar.
Outside, off the charts. Strong basketball I Q, high motor, understand tempo.
Söylediğim gibi, e, biraz daha uzun tutacağım videoları. Kariyer kısmını hızlı hızlı geçip N B A'ye gitmek ve orada efsane olmak istiyorum.
Package. Easy to sell. Yeah.
Yorumlarınızı, görüşlerinizi bekliyorum.
you. Cool.
E, beğendiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın.
Like, scholarship?
İlginizi göstermeyi unutmayın ki bölümler daha hızlı gelsin.
Exactly.
That's something you think, something you know you can.
Ben de daha böyle şevkle, daha istekle çekeyim.
There's only one game. You show me what you got in the next one, give me some high numbers and we'll talk.
Kendinize iyi bakın. Bir sonraki bölümde görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın.
But for right now, enjoy the moment.
You said Archie, right?
Archie Baldwin.